Öncelikle herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Normalde Bulgaristan vlogu gibi bir vlog çekecektim. Hem de burada D Vize için evraklarımı e, toplarken onları anlattığım bir video olacaktı. Ama yol çok kötü geçti, sınırda çok bekledik. Onları da böyle parça parça videonun arasında ekleyeceğim. O yüzden çok video çekecek bir halim yoktu. Zaten dün bir de geldik köye. O yüzden e, böyle burada başlattım. İlk gün kaldığımız otel e, şey değildi. Yani geçici bir oteldi bizim için. Çünkü gece ulaşmıştık. O yüzden şimdi kendi köyümüzün oteline yerleştik. Bundan sonra buradan ilerleyeceğiz. Böyle ufak çaplı böyle vlog tarzı bir şey olacak. Benim için de değişiklik olacak. Bana da hatıra kalacak bu video. Şimdilik Bulgaristan güzel, eğlenceli geçiyor. Bugün işlerimize başlayacağız. Görmemiz gereken insanlar var. Onları göreceğiz. Akrabalarımızı ziyaret edeceğiz. Hem de buradaki köyümüzün muhtarıyla evrak işlerimizi halledeceğiz. Umarım siz de benimle çok eğlenirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.
Aa, sekiz dakika koydu ya.
Herkese merhaba. Videoya bugün devam etmek istedim. Günün yorgunluğu, yolun yorgunluğu daha anca ikinci gün üstümüzden atabildik. Bugün biz işlerimizi yoluna koyduk. Ee, şu şekilde yapmaya karar verdik. Burada da bir danışman e, bize yardımcı olması için tuttuk. Buradaki danışman bizim için e, kira kontratını yapacak, eşler arasındaki sözleşmeyi yapacak, bankaya yatırılacak olan para için bize yardımcı olacak. E, bu işlemlerimizi halledeceğiz. Daha sonra bu işlemleri hallettikten sonra buradaki evraklarımızı alıp e, geriye Türkiye'ye dönüp işte bulun bağlı olduğumuz konsolosluğa evraklarımızı teslim edeceğiz. D vize evrakları burada bu kadar. Fakat e, Bulgaristan'a e, gelirken kendi bulunduğunuz şehrinizden, nüfusunuzdan e, vukuatla nüfus kayıt örneğini ve adliyenizden de adli sicil kaydınızı almayı unutmayın. Çünkü bu ikisi Bulgaristan'da Bulgaristan e, tercümesine göre Bulgarca'ya çevriliyor. Türkiye'deki Bulgarca çeviriyi istemiyorlarmış, beğenmiyorlarmış, hoşlarına gitmiyormuş. Ben böyle bir şey duydum. Doğru yalan mı kesinliğini bilmiyorum ama e, bu vizeye konulacak e, evraklar olduğu için problem çıkıyormuş diye duydum. O yüzden ben gelirken onları alıp da gelmiştim. Şimdi ben e, yarın gideceğim. Hükümet diyorlar. E, hükümette bir daha e, kalan evraklarımızı yapacağız. E, ev sahibimiz biraz yaşlı. <clears throat> Yani bizim beni en çok korkutan gelip bu evrakları yapmak beni korkutmuyordu. Fakat beni burada en çok korkutan şu oldu.
Ee, yani ev sahibi, herkesin burada kayıtlı olan evi var yok, işte herkes akrabalarının üstüne kalıyor. Benim eşimin vatandaş olurken zaten burada kaldığı, konakladığı e, bir ev vardı. E, o yüzden aynı ikamette olmamız gerekiyor. O yüzden beni de aynı eve kaydettirdik. Fakat insanlar yaşlı olduğu için geldiklerinde soracak oldukları soruları karşılayabilecekler mi, cevap verebilecekler mi, beni tanıyacaklar mı, sorduklarında ismimi söyleyebilecekler mi? Bunlardan çok korkuyorum. Beni en çok korkutan bu. Onun haricinde evraklarda yapılmayacak hiçbir şey yok. Ee, bir de şu konuda biraz ekonomik olarak, yani kimine göre çok, kimine göre az. Ee, bu yatırılması gereken e, son kurla para e, dört bin euro mu olmuş? Leva, altı bin leva mı diyorlar? dört bin euro olmuş diye biliyorum ben. Ee, kura göre euro, euro üzerinden bir de lev, leva üzerinden değişiyor. Bakalım, yani bunlar beni korkutmuyordu. Ev sahibiyle benden sonra yapacakları görüşme beni çok korkutuyordu. Ev sahibimizle akrabayız fakat e, bilmiyorum, yaşlı oldukları için bilmiyorum. En çok da bundan korkuyorum. Umarım korktuğum da başıma gelmez. Şimdilik böyle. Biz de bugün e, bunları yoluna koyunca otele geldik. Şimdi piknik yapacağız kendimize. E, ben smisko yemiyorum. E, o yüzden burada biraz et bulma konusunda da hani çok sıkıntı yaşamadık. Sorduğumuzda cevap veriyorlar, söylüyorlar ama burada Türk olan bakkallar var. Ee, onlardan Türkiye'ye döndüm. Evraklarımı teslim ettim. Ee, videoyu orada çok iyi çekemedim. Hem benden kaynaklı hem de işlerin yoğunluğundan kaynaklı. Bir de e, bu ikinci videom, çok da deneyim sahibi değilim açıkçası. Birleştirme, böyle bir e, video haline getirme, derleme kısmında. E, şu şekilde en baştan alacağım. E, biz e, Pazar günü yola çıktık. Ee, Pazar günü geceyi otelde geçirip pazartesi günü işlere başlayıp hani o bir hafta kalacaktık. Bir haftalık süreyi iyi değerlendirmek için hafta arası bize kalsın. Ee, bir problem çıkarsa işte hafta sonuna iş bırakmayalım diye. Çünkü evrakların ya da işlerin ne kadar süreceğini, kaç günde sonuçlanacağını bilmiyorduk. Ee, şu şekilde oldu. Pazar günü e, Ha şöyle bir olay varmış. Cuma'dan gidip e, pazar günü e, Bulgaristan'dan e, Türkiye'ye gelip alışveriş yapıp buradan gittikleri için tekrar pazar günü e, ve cuma günleri sınır çok kalabalık oluyormuş. Ben böyle bir bilgiyi bilmiyordum. E, sınır kalabalık olduğu için biz sınırda tam altı saat bekledik.
İnanılmaz zordu. Çünkü tuvalet, yemek, hiçbir şey yok. Sınıra girmeden son bir yerden mutlaka yanınıza yiyecek içecek bir şeyler alın e, diye bir tavsiyede bulunmak isterim. E, biz Dereköy sınır kapısından giriş yaptık, Kırklareli tarafından. E, bütün sınırlar bence böyledir. Orası çok hani revaçta olmadığı halde, bir Kapıkule kadar falan olmadığı halde böyle bir yoğunlukla karşılaştık. Bu bilgiyi buradan e, aktarmak isterim öncelikle aklımdayken. Pazartesi günü e, biz e, işlerimizi halletmek için yola koyulduk. E, ve e, biz şehir olarak Dobriç'e, ilçe olarak Tervel'e, köy olarak da Bojan'a bağlıyız. E, biz işlerimizin bir kısmını Tervel'de, bir kısmını da Dobriç'te yaptık. Yani bir kısmını ilçede, bir kısmını da ilde yaptık. Ev sahibimizle beraber yapmış, yapacak olduğumuz kira sözleşmesini Tervel'de yaptık mesela. E, Tervel'de kira, kira sözleşmesini yaptıktan sonra e, bir dahaki işlerimizi Dobriç'te yapmak için e, Dobriç için yola çıktık ve Dobriç'te notere gittik ve e, eşim ve benim için aramızdaki deklarasya dedikleri bu e, noter huzurunda yapılan e, sözleşmeyi yaptık. İşte eşimin e, benim bütün ihtiyaçlarımı orada hani böyle doğru kelime vasi mi bilemiyorum ama e, benim bütün benden sorumlu olduğuna dair bir e, sözleşme yapıp imzaladı. E, ikinci evrak olarak da evliliğimizin sahte olmadığına dair e, bir evrak e, imzaladık karşılıklı. Buna da deklarasyon diyorlar sanırım. E, biz şöyle yaptık, bir de e, şöyle bir evrak aldık. Normalde e, bizim evlilik belgemiz vardı. Bu evlilik belgesinin asla hiçbir yerde e, orijinali verilmiyor. Hep bir fotokopisi veriliyor lazım oldukça. E, ama e, biz e, hükümet dedikleri yerden, tam adını bilemeyeceğim. Biz gittik e, ve şey yaptık. altı ay geçerli bir e, Grazdanski Brak diye bir evrak, evlilik evrağına dedikleri. Ad tam telaffuz edemiyorum, edebiliyor muyum bilmiyorum, yanlış olmasın. Bu evrakı aldık ve bu evrakın altı ay geçerliliği vardı. Aslıyla birebir, sadece üstünde işte altı ay geçerlidir e, diye bir ibare var evrağın üstünde. Ben evraklarımı önce orijinal olarak hazırladım ve Türkiye'ye geldiğimde de e, bir bir tane çoğalttım. Bir tane de fotokopi olarak hepsini çoğalttım. E, şimdi biz en başta e, orada gittiğimizde bizim köyümüzün muhtarı bize yardım etti. Aslında olay şöyle başlıyor. Size orada yardımcı olacak biri varsa orada bir e, size e, bir danışman e, gerekmiyor. Ama e, biz hem dil bilmiyorduk hem Dobriç'e Tervel'e yabancıydık. İşlem bilmiyorduk. O yüzden biz böyle hani me- mecbur kaldık yani. Biz orada gittik birine tuttuk ve tuttuğumuz insana iki yüz doksan lev ücret ödedik.
Ee, daha sonra e, evraklarımıza da noter huzurunda bir e, yüz yirmi lev ödedik. Daha sonra D Bankası'yla e, biz anlaştık ve D Bankası'na gidip bu e, D vize için istedikleri ücreti D Bankası'na yatırdık. Ben e, daha önce söylemişim fiyatı ama yanlış söylemişim. E, beş bin euro yatırmışız. dört bin yedi yüz falan da olurmuş. Ama bir de şöyle bir e, durum var. Şimdi bu altı aylık bir işlem olduğu için e, bunun yarısı kadar yatırmanız yeterli oluyormuş. Fakat ben oturum da almak istediğim için ben tamamını yatırdım. Hatta bin eurosunu da orada bırakıp da geldik. E, içinde dursun bankanın diye. Zaten işte e, siz bankadan parayı çekeceğiniz zaman işte kapatmayın, işte tekrar açmak zor, açmıyorlar bilmem ne. Böyle size de bu tarz şeyler söyleyecekler. Ee, benim çok kale aldığım bir şey değildi. Sonuçta parasıyla ve e, hesabı açarken benden yüz lev e, onların e, bankasına para yatırdığım için bir para talep ettiler. Ve e, bir kesintiler içinde otuz altı euro e, para kesileceğini söylediler. E, bankada dediğim gibi bir yüz lev bir de otuz altı euro bizden para kesti. E, yani şöyle bir toparlayacak olursak, ev sahibiyle kira kontratı, eşler arası deklarasyon, kira sözleşmesinden sonra yaptık bunu. Önce kira sözleşmesi yapılıyormuş. Burada da böyle bir bilgi olsun. Ee, daha sonra işte eşim benim ihtiyaçlarımı karşılayacağına dair böyle bir aramızda belge imzaladık. Daha sonra evliliğimizin sahte olmadığına dair bir belge imzaladık. Daha sonra bankadan işte hesap açılışı bir doküman veriyorlar. Onu aldık D vize evrağına koymak için. Başka ne yaptık? Başka hiçbir şey yapmadık. Ben şeyleri burada çektirdim. Biyometriğimi. Daha önceki biyometriğimi çünkü pasaportta ve C vizede kullanmıştım ayrı ayrı. Hangisinde kullandım en son tam hatırlamıyorum. Yanlış olmasın. Üç buçuğa dört buçuk. Bu bilgi aklınızda olsun. Çünkü D vizeyi başvurusuna gittiğimde çok insanı çevirdiler bu fotoğrafın tam boy olmadığından ötürü. Biz en son bütün evraklarımızı toplayıp bize yardımcı olan danışmanın yanına gittik. İşte danışman onları sıraya koydu. Başka aklıma gelen bir şey. Buradan dediğim gibi sabıka kaydımı ve e, ikametgah belgemi alıp da gittim. Orada bunlar da Bulgarca tercümeye çevirdi. Bunu, çevrildi. Bunları bizim için danışman yapmıştı. Bunu da unutmayın. Burada Bulgarca çevirecek insan bulmak da zor ve dediğim gibi tam emin değilim ama kabul etmediklerini, problem çıkarttıklarını biliyorum. Zaten biliyorsunuz hani İstenmiyoruz yani baktığınızda hak hakkımız ama yani çok hoşnut karşılamıyorlar. Ee, o yüzden böyle minik detayları, herhangi bir problem çıkabilecek detayları yani buradan alıp gitmeniz size hani hiçbir şeye mal olmaz. Sadece on dakika gidip almanız, on dakikalık vakit ayırmanız size belki tekrar Bulgaristan'a bunun için gidebilirsiniz. Mesela bunu engelleyebilir on dakikalık işlem. O yüzden bunları size dikkat ederseniz e, işinizin kolaylaşacağını düşünüyorum. E, bunların haricinde benim evraklarımı düzene koyup hani asla bu düzen bozulmadan bu şekilde teslim et dedi. Ben Bilecik'te yaşadığım için Bursa Konsolosluğu'na bağlıyım. D vize için de normalde C vize için de şey alınmıyor, randevu alınmıyor. Sıraya giriyorsunuz orada. D vize için de aynı şey geçerliymiş. Sıraya girdik. Buradan ben bir saat mesafedeyim Bursa'ya. Kendi aracımla gittiğim için. Ee, ve e, beşte yola çıktım. altıda oradaydım. Ee, sekiz buçuk dokuza kadar konsolosluğun açılmasını bekledim. Ha, şöyle bir şey başıma geldi. Ben internette yüz euro vize e, harcı bedeli diye bir ibare okumuştum. Ama e, siz de benim gibi Bulgaristan vatandaşı eşiyseniz e, yatırmanıza gerek yok bu harcı. Bu harçtan muafız, C vizede de muafız, D vizede de muafız. Yani e, aklınız karışmasın bunda. Yatırmak zorunda değiliz bu harcı. E, onun haricinde başıma gelen ekstra bir olay yoktu. Evraklarımı tekte kabul ettiler. Bir problem çıkmadı. İnceledi. Sadece şöyle bir olay oldu. E, ben konsolosluktayken e, hep birinci şeye denk geliyorum. Sarışın, e, renkli gözlü, uzun boylu, zayıf bir hanımefendiyle e, denk geliyorum hep. E, çalışıp çalışmadığımı sordu. Ben de çalışmadığımı söyledim. O da sebebini sordu. E, ben de şu cevabı verdim. E, daha üç aylık evliyim. E, işi bırak, yani işten izin vermedikleri için zaten işi bırakmıştım e, evlenirken. E, ve bir de e, daha fırsat bulup da bir işte çalışmaya başlamadığımı söyledim. Daha sonra bana bir de şu soruyu sordu. Neden bu o vizeyi istiyorsun diye bir soru sordu. Bunlar önemli sorular aslında, verdiğiniz cevaplar. Ben de e, buna da şöyle bir cevap verdim. E, işte eşimin çifte vatandaş olduğunu, orada çok akrabamız olduğunu ve bayramlarda, özel günlerde onların sürekli gidip geldiğini, ben de C vizeyle uğraşmamak için uzun süreli e, bir vize istediğimi ve onlarla beraber akrabalarımla hani daha sık görüşmeyi ve buraya daha sık gidip gelmeyi, tatillerimi burada yapmak istediğimi söyledim.
Ee, başka bir soru sormadı. Ve e, bana bir kağıt verdi. Şu an kağıt yanımda değil. Şöyle küçük fiş şeklinde bir kağıt. Mesela ona normalde tarih yazılıyor. Ama yoğunluktan dolayı e, sadece dediği şu oldu. kırk beş ila doksan gün arasında bir süresi var. Hani bir ayda da çıkabilir, üç ayda da çıkabilir. Biz seni arayacağız. Çizgi e, koydu ve e, şey dedi hani buraya bir tarih yazmıyorum, biz seni arayacağız dedi. Böyle bu şekilde oldu. Umarım tek seferde bunu atlatmışızdır. Bir de şunu söylemek e, istiyordum. Ben e, hem danışmanımın dediğine göre hem e, fotokopileri almıştım yanıma, bir dosya yapmıştım onları. Hem de asıllarını alıp bir dosya yapmıştım. E, gittiğimde ikisini de koydum şeye. Bu çekmece gibi bir şey var, e, gidenler bilir. E, onun içine koymuştum ve benden ikisini de aldı. Buna üzüldüm açıkçası. Allah korusun ilk seferde olmazsa mesela ben fotokopileriyle tekrar başvuramayacağım. Benden ikisini de aldığı için ve bir tane fotokopi yapmıştım. Eğer siz yapacaksanız iki fotokopi yapın mesela. En büyük tavsiyem bu olabilir size. Ben şimdi Allah korusun herhangi bir e, red muhabbetinde tekrar Bulgaristan'a gidip maddi manevi aynı şeyleri tekrar yaşayıp tekrar bu yolu deneyeceğim. Pes etmeyeceğim. İkinciye de deneyeceğim. Olmazsa üçüncüye de deneyeceğim. Bu bizim hakkımız. Ee, gönlünüz rahat olsun. Bir de olmazsa iki de kesinlikle oluyormuş. Yani ben de garip duygular içerisindeyim. Çünkü e, bir meçhul bir süre var. Ben on ikisinde verdim evrakları. Bugün ayın on altısı, dört gün oldu. Böyle sürekli gün şafak sayıyorum. Ne zaman ararlar, ne zaman ararlar diye. Umarım benim gibi isteyen, uğraşan, didinen herkesin işi rast gider. Umarım herkes istediğini alır. Yani ben şu an e, bu işlemlerin bittiğine sevinemiyorum. Böyle umarım pasaportu elime alıp da o damgayı gördüğümde kutladığımız günde olur buradan. Umarım bilgilerim sizin işinize yaramıştır. Kendinizi kasacağınız hiçbir durum yok. Sadece orada benim için muhtar yardımcı olmuştu. Köyümüzün muhtarı mesela. Eğer sizin yanınızda, yörenizde akrabanız, Bulgarca bilen akrabanız varsa hiç korkmanıza gerek yok. Eğer bu da yok, hiç akrabanız yok, bir şeyiniz yok. Kendinize bir e, Türkçe Bulgarca bilen bir tercüman da tutabilirsiniz parası karşılığında. Bu işi yapan insanlar da var. Bunda da korkmanıza gerek yok. Ben hani hiç kimse olmazsa mesela bunu denemeyi düşünüyordum. Ama buna gerek kalmadı. Sağ olsun Muhtar Bey bizimle çok yardımcı oldu. Çok ilgilendi. Yapmak zorunda değil.
Rica minnet meselesi, insanların e, işte vicdan meselesi ama zorunda değil dediğim gibi. Ama sizin Bulgarca bilen biriyseniz ve Bulgarca bilen bir akrabanız varsa bizden daha kolay olur işleriniz. Hele bir de e, bulunduğunuz şehre ve ilçesine hakimseniz çok çok daha kolay olur işleriniz. Onun haricinde söylemek istediğim şu anda aklıma gelen bir şey yok. Sizin merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda bana ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hepimiz için iyi bir süreç olur. Umarım istediğimizi aldığımız ve e, mutlu olduğumuz e, bir işlem olur bu işlem. Umarım herkes hak ettiğinin karşılığını alır. Şimdilik hoşça kalın. Umarım oturumu aldığımda ve bu videoyu tekrar oturum için çektiğimde tekrar görüşürüz. Red yersem de neden red yediğimi, ne işler olduğunu tekrar çekeceğim bir video olacak. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.